Şu anda kültürde, turizmde, gastronomide yapmış olduğumuz çalışmalar var. Ulusal bazda birçok alanda biliyorsunuz. Özellikle şehir dışına gittiğimizde herkesin Gaziantep'i konuştuğunu biliyoruz ama hedefimiz bütün dünya Gaziantep'i nasıl konuşur ve buna göre bütün eylem planını hazırlıyoruz. Şu anda da bir turizm master planı çalışmasına başladık. Tabii ki neden olmasın? Bütün dünya Gaziantep'i konuşabilir. Yeter ki biz ödevimize iyi çalışalım. Bize düşen görevleri layıkıyla, hakkıyla yerine getirelim. Bunun için vizyonumuzu ve hedefimizi koymamız gerekiyor ve buna başladık. Turizm değerlerimizi, bildiğimiz değerleri doğru derinliklerinden tespit edip, analizler yapıp turizm master planını yaptıktan sonra yeni dünya düzeninde dijitalleşmenin önemini dikkate alaraktan bunları hayata geçirmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Yeni turizm trendlerinden birisi de doğa. Biz dolayısıyla doğayı nasıl kullanırız? İşte Hızır, Hızır Yaylamız var, Rum Kalemiz var. Buralarda şu anda ve Alleben Göletimiz var. Alleben Göletimizde şu anda karavan turizmiyle alakalı tamamen altyapıyı bitirdik. Uluslararası ağlara girmeyle ilgili çalışmaları başlattık ve ağlara girdik. Dolayısıyla karavan turizmini başlattık. Kampingle ilgili Erikçi Parkımızdaki alanları kamping alanlarına çevirdik. Dolayısıyla insanların yeşil yolculuk dediği daha çok işte gezginlerin doğası, kültürü, bütüncül olarak deneyimleri yaşamak istediği bir alanla alakalı biz de çalışmalarımızı başlatmış olduk.
Yenilenmezsek yeniliriz. Kendimizi sürekli yenilememiz ve kendimizi burada şehir ekonomisini, ülke ekonomisini e, dünya ente- ekonomisiyle entegre hale getirip e, büyümeyi, her şartta büyümeyi sağlamamız gerekiyor. Biz kutup yıldızıyız. Biz zorları başaran bir şehiriz. Biz baş veren, baş eğmeyen bir şehiriz. Ama bizim çok büyük avantajlarımız da var. Biz bereketli hilalin ortasındayız. Bir taraftan Mezopotamya'nın bütün gücünü bünyemizde barındırırken bir taraftan Doğu Akdeniz'e açılıyoruz. Bir taraftan tahıl ambarıyız. Bir taraftan Doğu Akdeniz açılırken bugün meyvenin, zebzenin alanına giriyoruz. Ve biraz önce söylendiği gibi güneşten, topraktan, tarihten gelen lezzet bizim en büyük gücümüz. Biz çok rahat, zaten pandemi var, zaten Gastroantep'e de ne gerek var diyebilirdik. Ama tam tersi, yeni trend nedir? Bu yeni trende göre de kendimizi yana nasıl yenileyeceğiz? Şehri buna nasıl hazırlayacağız? Ve bu konuda neler yapmalıyızı e, çalıştık. Dersimize çalıştık. Ekonomik kalkınma, fiziksel kalkınma, çevresel kalkınma ve sosyal kalkınmayı beraberinde getiriyor. Bölgesel yemek kültürü, değişen mutfaklar, yeni nesil aşçılar, bunlar geçen yıl yoktu. Ama bu yıl pandemiden sonra bunlar var.
Dolayısıyla pandeminin getirdiği, küreselleşmenin getirdiği nimetlerle birlikte külfeti de kullan görüyoruz. Gözle görülmeyen bir mikrop nasıl bütün dünyayı dolaşıyor diye hayretler içinde kalıyoruz. Ama buradan çıkıp buradan yeni trendleri görmemiz ve buna göre kendimizi kodlamamız gerekiyor. Ve şu bizim en güçlü tarafımız: lojistiğimiz, girişimciliğimiz, altyapımız, örgütlü ve odaklı e, vizyon politikalarımız. Bunlar bizim en büyük gücümüz. Kargamış tamamlandı. Nikol şu anda bütün antik kentleriyle ilgili çalışmasını yaptı. Fakat bir Göbekli Tepe'deki görseli oraya getirmek için valimle birlikte çalışıyoruz. Bunu bir an önce, e, bir de şunu yaptık aslında, o kadar çok gündem var ki Kargamış'taki eserlerin birçoğunu buraya getirdik. Ve Zeugma ile ilgili şu kısımda şu an elimizdeki en büyük şey restorasyonlar devam ediyor. Büyükşehir'in her yıl verdiği parayla devam ediyor. Vallahi paramız çok olduğu için de vermiyoruz. Kutalmış Hoca devam etsin. Şu hazine yeryüzünde çıkmaya devam etsin diyoruz.